Gibisinden bir şeyin hiçbir geçer, geçerliliği yok.
Nasıl yok abi? Nasıl yok? Yani sen üniversiteye dışarıdan müdahale ederek birini atıyorsun. Ömer Bey, nasıl yok? Bu tamamen doğru bir söylem.
Bu başka üniversiteler için de söz konusu oldu. Ama işin geldiği noktada şu var. E, rektör olarak atanan arkadaşımızın, hocamızın siyasi kimliği üzerinden bir tartışma yürütülüyor. Şimdi isim vermek istemiyorum.
Anlayamıyorlar. Aynı yerde buluşamıyoruz. Siyasi kimliği değil. Evet, siyasi kimliği de göze batıyor da siyasi kimliğinin göze batmasının olayı şu. Bu adam ya hiçbir akademik başarısı bulunmayan, doktorası kopyala yapıştır belgelerle dolu bir adam. Boğaziçi'ne rektör olabilecek kadar dolu bir adam değil. Beni yapsan daha az sırıtır. En azından gençlerle aram iyi. Vallahi bak. Ya ben de yaparım sana. Yabancı kaynaklardan kopyala yapıştır, kopyala yapıştır doktora tezi ben de yazarım sana. Yazacağım hatta iki sene sonra.
Geçmişteki bir Boğaziçi Üniversitesi rektörünün ANAP'a danışmanlık yaptığı biliniyor. Geçmişteki bir Boğaziçi Üniversitesi rektörünün o zamanki S H P adıyla bilinen partiye yakınlığı biliniyor. Başka yakınlıklar da bilinen şeylerdir. Yani bir insanın siyasi kimliği olması suç değildir ki. Bakın her gün yabancı basında okuyorsunuz. İşte yakın zamanda okuduğumuz şey. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump e, yüksek mahkemeye üye atayacak. Böylece yüksek mahkemedeki cumhuriyetçilerin sayısı demokratların sayısını geçecek. Demokrasilerde siyasi kimlik sahibi olmak bir eksiklik değildir. Gayet normal bir şeydir. İnsanı asıl siyasi kimliği üzerinden rektör hocamızı yargılayanlar orada asıl başka bir siyasi önyargı içerisinde hareket ediyorlar. Sanki
Okul, yüksek mahkeme ne alaka? Herhangi bir fikrim yok.
kendileri çok apolitik bir yerde duruyormuş gibisinden söyleyenler var. Boğaziçi göz bebeğimizdir. Boğaziçi Üniversitesi öğrencileri Türkiye'nin kıymetlileridir. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki hocalarımızın akademik birikimine, hocalarımızın Türkiye'ye katkılarına müteşekkiriz. Çok büyük bir saygı duyuyoruz. Ama şimdi görüyorum
Olay bambaşka bir yere çekiliyor ya. Bu konuyla alakalı bir konuşma olmamış. Bu konunun başlığı Boğaziçi, konunun içeriği bambaşka yani.
ki onları temsil etmeyecek bazıları öğrencileri eyleme çağırıyor. Biraz evvel gördük. Bu eylemde öğrencilerin nasıl davranması gerektiğini, cep telefonlarına e, şifre koymaları gerektiği, polislerle geçmesin diye, uzun saçlı olanların saçlarını topuz yapmaları şekli, e, gerektiği şeklinde bir takım akıllar veriyorlar.
E çünkü çekiyor polis <laughs> yani.
Yani ne yapacaklar? Bu akılları vererek mi Boğaziçi Üniversitesi'ni yüceltecekler? Boğaziçi Üniversitesi göz bebeğimizdir.
E göz bebeğinizse orada okuyan öğrencilerin de fikrini alarak ya kardeşim tamam biz bir seçim yapalım niye demiyorsunuz? E çok basit. Size gidin de oraya biz bunu istemiyoruz şunu atayın demiyorlar ki, seçim yapın diyorlar. Seçim yapılsın. Göz bebeğine biber gazı sıkmak.
Oradaki hocalarımız, oradaki gençler, kardeşlerimiz Türkiye
Oradaki gençler kardeşlerimiz amına başladı. Ne başladı? Hayır. Tahmin edeyim ee, şeye eyleme ilk hangi grup gelir? D H K P C'liler geldi. Bildin mi? Dur bakayım nerede senin link kaydı. <laughs> Doğru bildiniz. Geldiler abi. Siktir lan bakayım. Boğaziçi Üniversitesi önünde toplanan gruplar terör örgütü D H K P C'nin başında. Arkadaşlar tecrübe. <laughs> Tecrübe. <clears throat> Yani burada yapılması gereken çok basit. Eğer ki e, cidden buradaki, şimdi burada kalabalık bir gençlik var. Bir kısmının siyasi görüşü bile yoktur. Temiz bir şekilde yapmak istiyorsanız şunları atın abi aranızdan. Atın bunları aranızdan. Gerçekten istemiyoruz. Çoğunluksunuz. Muhtemelen bunlardan daha çoksunuz. İstemiyoruz lan sizi deyin, atın.
Ellerinde sapanlar, ellerinde sapanlar, ellerinde sapanlar, ellerinde sapanlar.
Bu kıvırcık az önce polise millet dururken taş atan kıvırcık. Bak. Yerine oturuyor. Hatırladınız mı? Yayının o zamanında olanlar varsa hatırlarlar. Polisli gençler karşı, karşı karşıyaydı. Biri bir şey attı. Kim lan bu yaptım? Bonus kafa. Bak bu o. Hep aynı yerden çıkıyor.
Ellerinde sapanlar. Vuruyor bu çocuklar. Vuruyor bu çocuklar.
Temizlenmesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü e, bu çok çok artacak. Bu ana akım medyaya da çıkacak ve oradaki siyasi görüşü olmayan ya da okulu için oraya katılan çocuklara terörist diyecekler. Onun için diyorum temizlenmesi lazım diye. <clears throat> Hoş bir görüntü değil. <clears throat> Belliydi zaten bak. Başladı bile.